Merhaba, iyi günler. Gara Operasyonu'nun ardından muhalefetin e, bu operasyonda 13 e, PKK'nın rehin aldığı 13 e, güvenlik görevlisinin şehit olmasından bunun sorumluluğunu doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüklemesleriyle birlikte iktidarın e, değişik sözcüleri e, beklendiği gibi Erdoğan'ı savunma yarışına girdiler. Ömer Çelik, Özlem Zengin, Süleyman Soylu bunlar e, basına yansıyanlar. Yansımayan da herhalde yerel e, siyasette de e, birçok yerde e, örnekleri var. Bu aslında birçok olayda oluyor. Ne zaman Cumhurbaşkanı e, zor durumda olsa, Cumhurbaşkanı'na yönelik sert ve e, bir zemini olan eleştiri gündeme gelse bakanlar, parti yöneticileri, milletvekilleri, grup başkan vekilleri, belediye başkanları, tabii ki bu arada köşe yazarları, bir takım televizyon programcıları vesaire bir kuyruk halinde Erdoğan'ı kimi zaman cumhurbaşkanı diyerek, kimi zaman başkan diyerek savunmaya Yarışına giriyorlar. Böyle bir pozisyon var. Neden böyle oluyor? Öncelikle tabii ki bu kişilerin hemen hemen hepsi geldikleri pozisyonlara Erdoğan sayesinde geldikleri için. Tabii ki kendilerinin belli bir takım ağırlıkları, deneyimleri olabilir ama Erdoğan istedikleri istediği için oradalar. Dolayısıyla burada en önemli mesele Erdoğan'a olan sadakatlarını, bağlılıklarını e, göstermek. Gerekirse kendilerini riske atıp Erdoğan'a e, bağlılıklarını göstermek. Bu bir bağlılık gösterisi. Ama bir diğer yönü de e, ne zamandır yaşanan e, bir başka olay. Erdoğan sanki tam anlamıyla sorumsuz bir siyasetçi. Hem AKP'nin genel başkanı hem cumhurbaşkanı. Erdoğan AKP'nin genel başkanlığıyla cumhurbaşkanlığını daha başından itibaren bulamaç etti. Partili cumhurbaşkanlığı Anayasal olarak e, mümkün olmadığı zaman da bunu yapıyordu, sonra da bunu yapıyor. E, Erdoğan'la artık bir şeyde konuştuğu zaman e, Cumhurbaşkanı ya da AKP Genel Başkanı diye ayırmaya gerek kalmıyor. Ya ikisini birden yazmanız lazım, e, söylemeniz lazım ya da sadece Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan demeniz yeterli. Çünkü o artık bu e, siyasetçilik eskiden böyle bir ayrım olurdu. Siyasetçi ve devlet adamı ya da devlet insanı artık yeni terminolojiyle e, böyle bir ayrım yok. Erdoğan AKP devlette de eşitlendi ve Erdoğan da konuştuğu zaman hem AKP Genel Başkanı hem devlet başkanı olarak konuşuyor. Devletin başı olarak konuşuyor ve burada ona bir sorumsuzluk atfedilmeye çalışılıyor. Bunu artık biliyoruz. Bütün iyiler Erdoğan'a yazılıyor bütün kötüler başkalarına. Bu başkaları genellikle muhalefet oluyor, dış güçler oluyor, iç güçler, dış güçlerle birlikte çalışan iç güçler oluyor. Az bir şekilde e, iktidarın içerisindeki bazı kişiler oluyor. Yani bakıyorsunuz Berat Albayrak olayında bunu gördük. Berat Albayrak birden görevden affını talep etti. E, gitti ve yerine hemen birileri atandı ve o birileri de gelir gelmez Berat Albayrak'ın tam zıttı politikaları uygulamaya başladılar. Bir tür e, tırnak içinde ekonomide beyaz sayfa açıldı. Açıkça adı konmadı ama geçmişteki ekonomiyle ilgili yaşanan bütün sorunların faturası sonradan Berat Albayrak'a yıkıldı. Ama bu yapılırken açıkça ifade edilmedi. Özellikle de Berat Albayrak iş başındayken asla ona bir hata bulunmadı ama belli bir aşamadan sonra ona yıkıldı. Kimi zaman bu yıkmalar doğrudan o kişileri görevden alma şeklinde oluyor ki bu anlamda bir dönem yaşanan belediye başkanlarının zorla istifa ettirilmesi olayı var. Ankara, İstanbul, Bursa, Balıkesir başta olmak üzere Kadir Topbaş'ın, Melih Gökçe'nin. Orada da dikkat edilirse kendilerine herhangi bir suçlama yüklenmedi, yanlış yüklenmedi. Bir şekilde hepsi aynı anda alındı. neden olduğu da söylenmedi. Hala bilmiyoruz. Ya yani tahmin ediyoruz ama değişik spekülasyonlar var. Ama Erdoğan onların yerine birilerini atadı ve bu anlamda da belediyelerle ilgili yaşanan Milli Gökçe'nin ya da İstanbul'un, Ankara'nın yaşadığı bütün sorunların şeyi de bu kişilere yıkılmış oldu. Halbuki biliyoruz ki ne Kadir Topbaş, ne Milli Gök Gökçek, ne başkaları Erdoğan'ın bilgisi dışında herhangi bir tasarrufta bulunabilecek durumda değillerdi. Özellikle İstanbul ve Ankara Erdoğan'ı çok yakından takip ettiği yerlerdi. Şimdi ne yapılmak isteniyor sürekli olarak? Erdoğan yaparsa doğru yapar. Yanlışlar varsa bu Erdoğan'ı ilgilendirmez. Şimdi bakıyoruz Gara Operasyonu. Birileri diyor ki sorumlusu Erdoğan'dır. Bunun sorumlusu Erdoğan'dır. Bir kuyruk halinde insanlar diyorlar ki hayır kesinlikle böyle bir şey yok. Peki kim? Tabii ki PKK ama burada sorumlunun PKK olduğunu söylemeyen ve buradan Cumhurbaşkanımızı suçlayan muhalefettir gibi hedefi şaşırtmaca arayışları var. Burada mesela şu olabilir miydi? Başka ülkelerde olabiliyor bunlar. Diyelim ki operasyonda bizzat sorumluluk üstlenmiş bazı isimler asker ya da sivil Onlardan herhangi birisinin istifası olsaydı meğer, eğer ya da görevden alınması olsaydı o zaman derdik ki evet fatura şu kişiye yıkıldı. Yine Erdoğan buradan kendini kurtarmış olacaktı. Şunu da çok iyi biliyoruz artık iyice netleşti. Erdoğan'ın millete seslenişte güzel haberler vereceğim dediği olay büyük bir ihtimalle bu rehin alınan kişilerin kurtarılması olacaktı. Bir zafer olacaktı. O zaman tabii ki Erdoğan çıkacaktı. Cumhurbaşkanı ve başkomutan olarak bu operasyonu bizzat e, emretmiş ve hatta başından itibaren kontrol etmiş birisi olarak karşımıza çıkacaktı. Olmayınca ki başarısızlığı Erdoğan kendisi de bir şekilde kabul etti şimdi burada Erdoğan ayrılmak isteniyor bu bildiğimiz artık bir e, algoritma oldu doğru e, olumlular Erdoğan'a mesela diyelim ki e, kurlar yükseliyor dış güçler vesaire kurlar düşüyor Erdoğan'ın politikaları şu oluyor kötü bir şey var ama e, ona Geç de olsa bir takım cevaplar veriliyor, birazcık telafi ediliyor. Bunu yapan Erdoğan. Ee, bu olayın bir, baş, bir tarafı ama diğer bir tarafı da şu. Şimdi biz tek adam yönetimi derken ülkeyi tek başına yöneten, yönetmek isteyen birisinden Erdoğan'dan bahsediyoruz. Ama bunun aynı zamanda da iktidarda tek olduğu gerçeğini. ...çok fazla gözden kaçırıyoruz. Ya da önemsemiyoruz belki. Fakat bu olaylara baktığımız zaman... ...mesela... ...AKP Genel Başkan Yardımcısı... ...ya da Genel Başkan Vekili... ...ya da Grup Başkan Vekili... ...ya da Sağlık Bakanı... ...ya da Milli Eğitim Bakanı... ...bu kişilerin... ...kendi alanlarında... ...yapmaları gereken işler... ...üretmeleri gereken şeyler... ...kendilerini göstermeleri gerekirken her şeyin önüne Erdoğan'a göre hizalanmak geliyor ve bu da gerek AKP'yi, gerek kabineyi, gerek bürokrasiyi, her şeyi alabildiğine atıllaştırıyor. Yani şöyle bir yaklaşım var hep. ne yaparlarsa yapsınlar, neye soyunurlarsa soyunsunlar hep akıllarında buradan ne sonuç alırız? Vatandaş buna ne derden? Ziyade buna Erdoğan ne der? yaklaşımı var yani Cumhurbaşkanı ya da Başkan ya da Reis her ne derseniz deyin bu birçok kez söylemiştir tekrar söylüyorum medyada zaten böyle medyada zaten böyle burada tabii şöyle de bir husus var Erdoğan'ın kendisinden ziyade Erdoğan'ın yakın çevresindeki bir iki kişiyle kurulan ilişkiler var onların korkusuyla atılan ve atılamayan adımlar var biz şimdi medya dediğimiz zaman genellikle atılan adımları görüyoruz nedir hangi olayı nasıl ele aldılar neyi öne çıkarttılar vesaire ama medyanın nasıl tek adam yönetiminde iyice felç olduğunun esas göstergesi atılamayan adımlarda yapılamayan haberlerde bunun en çarpıcı örneği tabii ki hepimiz biliyoruz Berat Albayrak istifasıydı bir güne aşkın süre bu istifadan bahsedememiş bir medya var. Bunun haber değeri mi yok? Tabii ki var. Burada üzerine yapılacak milyon tane açık oturum, şu bu var, yorum var, haberin boyutları var. Ama ne oldu? Tek kelime dayı edilmedi resmi açıklama gelinceye kadar. Ve bunu yaptığı zaman, daha doğrusu bunu yapmadığı zaman ne oluyor? Bu medyanın artık fonksiyonu kalmıyor fonksiyonu kalmıyor. Aynı şekilde bunu e, diğer kişilere, Sağlık Bakanına ya da Milli Eğitim Bakanına ya da Grup Başkan Vekiline ya da Genel Başkan Vekiline, Genel Başkan Yardımcısına, Belediye Başkanına e, aktarabiliriz. Bakıyorsunuz mesela e, olmadık yerde Sağlık Bakanı ki en çok insanların takip ettiği sosyal medyada isimlerden birisi. Çünkü eskisi kadar var mı emin değilim ama özellikle salgınla beraber bir şekilde popülerleşmiş bir isim. Birden bir bakıyorsunuz durup dururken Sağlık Bakanından Erdoğan'la ilgili bir sosyal medya paylaşımı çıkıyor ve insanların ona AKP'li olmayan ya da Erdoğan'a e, sempati duymayan ama Sağlık Bakanına bir önem atfeden insanın oradaki şeyi tamamen kırılıyor şunu söylemeye çalışıyorum İnsanlar Erdoğan'a kalkan olmaya çalışırken esas olarak her şeyin önüne bunu koydukları zaman kendilerinin esas sorumluluk alanını da gölgede bırakmış oluyorlar ve tamamen onların ölçüsü kamuoyu açısından onların ölçüsü yaptıkları sorumluluklarını ne derece yerine getirdiklerinden ziyade bu ettikleri laflar oluyor. Yani burada şöyle bir Çelişkiye düşüyorlar ve burada gönüllü bir tercih yapıyorlar. Çelişki nedir? İşinizi mi yapacaksınız yoksa Cumhurbaşkanı'nın gözüne mi gireceksiniz? Ya da Cumhurbaşkanından onayını mı kovalayacaksınız? Şunu çok iyi biliyoruz. İşini iyi yapıyor olmak Cumhurbaşkanı'nın e, takdirini almak anlamına gelmiyor. Zaten sorun burada doğuyor. Normal demokrasilerde, çoğulcu demokrasilerde, işleyen demokrasilerde nedir? Yine bir cumhurbaşkanı, başbakan, parti başkanı vardır. Ama herkesin bir takım alanları vardır, sorumlulukları vardır. Ve siz o sorumluluklarınızı doğru bir şekilde yerine getirdiğiniz zaman ki o da nedir? Devletin yöneticileri olarak topluma karşı bir takım vazifelerinizdir. Onları yerine getirdiğiniz zaman da Üstlerinizin takdirini kazanırsınız. Burada işte o denge bozuldu. Yani buradaki mesele e, kimi zaman gerçekten toplumun beklentileriyle Erdoğan'ın beklentileri aynı olmuyor. Şimdi AKP'nin e, ilk yıllarına baktığımız zaman ve buca zaman 18 yılı aştı artık kaç yıl oldu 19. yıla giriyoruz. 20'ye yaklaşık 20 yıl diyelim. Bu kadar süre Türkiye'nin en uzun iktidarını e, muhafaza edebiliyor olmasının nedeninin sadece Erdoğan olduğunu sananlar varsa bunda bir sorun yok. Ama Erdoğan'ın bu tek adam rejimini inşa edebilmesinin zeminini aslında çok insan oluşturdu. Ve çok insan kendi işlerinde bir takım ağırlıkları vardı, bir takım güçleri vardı. Kendi alanlarında iyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyorlardı. Ve bunu yaparken de kimi zaman Erdoğan'la çelişiyorlardı. Hatta onunla tartışıyorlardı vesaire. Bunların hemen hemen hepsini Erdoğan'ın bir şekilde marjinalleştirdiğini, büyük bir kısmının hepsini demeyelim ve kalanların da artık bu şeylerini, eleştirilerini vesairelerini, işlerini attıklarını ya da dost sohbetlerinde dile getirdiklerini biliyoruz. Şu anda AKP içerisinde ve hükümet içerisinde bürokrasi de bir takım sorumlulukları olan kişilerin önemli bir kısmının bir dokun binah işit kıvamında olduğunu farkındayız. Ama ne yapıyorlar aynı kişiler? böyle olay olduğu zamanlarda da Erdoğan'ın zorda olduğunu gördükleri zaman da hemen her şeyi bırakıp anında işte Cumhurbaşkanı'nın ya da başkanı kendi hangi tabiri tercih ediyorlarsa onun yanında hizaya geçiyorlar. Bu sonuçta çok ilginç bir durum. Tek adam rejiminin kendi kendini yok etme mekanizmasını da geliştiriyor. Çünkü tek adam rejimini öyle bir şekilde kuruyorsunuz ki hakikaten her şeyi siz e, kontrol ediyorsunuz. Ama bunu yapabilmeniz için doğaüstü güçlere sahip olmanız lazım. Hele Türkiye gibi bir ülkede bu kadar büyük bir ülkede bu kadar sorunun olduğu, bu kadar çeşitliliğin olduğu bir ülkede her şeye hakim olmanız vesaire mümkün değil. Burada e, güçlü kadrolara ve kurumlara ihtiyacınız var. Fakat Erdoğan'ın kurumları büyük ölçüde etkisizleştirdiğini, özelliğin asla hiçbir kurumda söz konusu olmadığını, gerek parti yönetiminin ve gerekse ülke yönetiminin mekanizmalarında siyasi sorumluluk üstlenen ya da bürokratik sorumluluk üstlenen insanların da kendi alanlarının gerektirdiği özelliklere sahip olmaktan ziyade Erdoğan'a bağlılıkları esas kriter olarak alındığı için sonuçta bütün bu yapı iktidar yapısı kendi içinde tükenişe geçiyor. Artık olay bu ve bunu yaptıkları ölçüde aslında Erdoğan'a kalkan olanlar, Erdoğan'a kalkan olma yarışına girenler, her türlü eleştiriden, uyarıdan imtina edenler, bunu yapmaya kimi zaman isteyerek, kimi zaman istemeyerek yapmaya yanaşmayanlar aslında kendi iktidarlarının sonlarını da hızlandırıyorlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. iyi günler.